Bir korku oyununa göre bu intro müziği baya güzelmiş lan. Neyse, bu oyunun hikayesi şöyle. Biz bir öğrenciyiz ve Stacy denen bir karaktere hediye almak için bir işte çalışıyoruz. Ama çalıştığımız işte giderek korkunçlaşan şeyler oluyor. Ve evet, 375 hamburgerler diye bir mekan içindeyiz. Stacy beni bir kafeye davet etti. O neredeyse 40 dakika gecikti. O nerede? Aa, mesaj geldi. Üzgünüm, geciktim. Neredesin? Seni 40 dakikadır bekliyorum. Zaten oradayım. Bir dakika bekle. Tamam, kafenin sonundaki yerde oturuyorum. Ay, geliyor. Merhaba Mark. Üzgünüm geciktim. Yorulmadın mı? Merhaba. Önemli değil Stacy. Üzgünüm. Patronum bana ekstra görevler verdi. Onları yapmak zorundaydım. Önemli değil. Bunun kafası mı yamuk lan? <laughs> Neyse. Pekala, nasılsın? Araştırma işin nasıl gidiyor? Bir şeyler buldun mu ya da hala bakıyor musun? Devam ediyorum ama kimse cevap vermiyor. Bu sinir bozucu. Belki patronuma boş yer var mı diye sorabilirim. Bazenleri geçici işçiler için bakıyorlar. Evet, bu güzel olur. Teşekkürler. Tamam, onu yarın soracağım. Başka yerlere bakmaktan yoruldun mu? Örneğin kafe ya da restoranlar. Emin değilim. Restoran gibi bir yerde çalışmak istiyorum. Anladım. Patronuma çok fazla güvenme. Job Hunter'da veya iş bulma merkezinde iş aramayı dene. Tamam, teşekkürler. Önemli değil. Yan blokta açılan büyük alışveriş merkezini gördün mü? Evet, bu çok havalı gözüküyor. Orada çok fazla kozmetik ve kıyafetler var. Haftaya oraya gidip bir şeyler alacağım. Ne almak istiyorsun? Mark, unutmuş olmalısın. Doğum günüm sonraki hafta. O, üzgünüm. Neyse, sen zaten davet edildin. Haftaya cuma seni orada görmeye sevinirim. Teşekkürler. Kate, Mike ve Jessica, onlar da gelecek. Güzel. Peki ya Brad? Bunu defalarca tartıştık. Biz sadece arkadaşız. Üzgünüm. Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Sen davet ettin. Seni görmekten mutluluk duyuyorum. Brad de gelecek. Her zaman olduğu gibi. Harika vakit geçirdik. Teşekkür ederim. Doğum günümü unutma. Evet, elbette unutmayacağım. Ve artık harekete geçtik. Lan tamam. Yollarımız ayrılıyor o zaman. Oo. Hey sen, senin bir işe ihtiyacın olduğunu duydum. Bir teklifim var. Kafenin içinde işe ihtiyacın olduğunu duydum. Ne? Bunu nereden duydun ki? Beni yanlış anlama. Psikopat ya da manyak değilim. Sadece sana yardım etmek istiyorum. Yardım mı? Benim kim olduğumu bilmiyorsun bile. Çünkü senin zor bir an içinde olduğunu gördüm. Ve hayatını biraz daha kolaylaştırma fırsatım var. Bir büfede gece satıcılığı en göz alıcı iş değildir. Ancak istikrarlıdır. Tamam, ne yapmam gerekiyor? Karmaşık bir şey yok. Oturuyorsun, satıyorsun, bazen gece misafirleriyle sohbet ediyorsun. Orada kendi karakterlerimiz var. Bilirsin. Ama asıl önemli olan huzur ve sessizlik. Ve tabii ki para. Tamam, diyelim ki kabul ettim. Onlar ne kadar ödeyecek? Yeterince öderler. Ama asıl önemli olan atmosfer. Birkaç gece çalıştığınızda ne demek istediğimi anlayacaksın. Tamam, bunun hakkında düşüneceğim. Düşün. Ama hatırla, şanslar ikinci kez gelmez. İşini çok seviyorsun. Bu adam çok garip. Ama iş ilgi çekici. Otobüs durağına gitmeliyim.
Tamam. Zaten oyunun resminde böyle ufak kafe gibi bir yer vardı. Daha doğrusu bakkal gibi bir yer. Yüksek ihtimalle orada çalışacağız. Sonunda evdeyim. Sadece duşa girmek istiyorum. Oo, bu karizmaya bir bak ya. Şu çene yapısına, tipe bir bak. Uyumadan önce boş pozisyonları kontrol etmem gerek. Bakalım. Sol üstte gizli tabaka denen bir şey var. Yakında geliyor. Demo'dan sonra. Oyunun demosu tabii şu an çok normal. İş avcılığı. Burada birbirinden farklı çok değişik işler var. Oo, kiosk worker. İşte bizim tam yerimiz burası. Alındın. Sebepler: öğrenci, iş için motivasyon ve tecrübe yok. Harika. Tamam. Başka bir seçeneğim yoktu. Kiosk tek gidebileceğim yerdi. Mesaj geldi. Merhaba, işime kabul edildin. Bu gece gelebilir misin? Bu gece mi? Bu biraz son dakika oldu. Yarın için bir şeyler ayarlayamaz mıyız? Anlıyorum ama bu gece vardiya için birine ihtiyacımız var. Biraz acil. Bu akşam gelebilir misin? Emin değilim. Zaten çok geç oldu. Bu gece dikkat etmem gereken şeyler var. Şu anda gerçekten birine ihtiyacım var. En azından kısa bir sohbet için gelebilir misin? Uzun sürmeyecek. Tamam, sanırım bir süreliğine gelebilirim ama hazırlanmam için yaklaşık 40 dakikaya ihtiyacım olacak. Mükemmel, yakında görüşmek üzere. Evergreen Park, Maple Street, çok geç kalma. Pekala, o zaman hazırlanıp direkt evden çıkacağız. Bu şey değil mi lan? Keizo. Harbiden Keizo'nun kedisi var burada. Ve geldik. Muhtemelen bütün gece burada kalabilirim. Şimdi nerede bizim mekanımız? Umarım şurası değildir. Ki öyle de durmuyor zaten. Oo, bir dakika, burada ne güzel açıkta böyle mekanlar varken ben işim için buradan yürümem mi gerekiyor? Amına! Yürüyüşüm sırasında köpeğim benden kaçtı. Küçük yaramaz o kadar hızlı ki benim boyumla onu yakalama şansım yoktu. Son 2 saattir bu çalıların arasında aptal gibi dolaşıp onu bulmaya çalışıyorum ama şimdiye kadar pek başarılı olamadım. Belki seni evde bekliyordur diyelim. Belki Jim Carrey'nin oynadığı Maske filmini izlemişsindir. Ana karakterin bir Jack Russell Terrier'ı vardı ve köpeğim hem görünüş hem de kişilik olarak ona çok benziyor. Kahretsin, eğer onun küçük mücevheri olmadan eve dönersem karım beni öldürür. Tamam, ben gidiyorum. Püh, garip adam ya. Neredesin? Bilmiyorum, sadece meydandaki bir kapıdan geçtim. Harika, şimdi düz bir şekilde yol boyunca devam et. Büfe orada. Zaten koşuyorum. Gerçekten çalışacağımız yer buranın ilerisinde. Zaten böyle bir oyundan ne beklersin ki? En azından ortam <laughs> yine de güzel gözüküyor. Ho ho ho, ne oluyor? Hey! Buraya gel. Beni bu şekilde şaşırtamazsın. Bence çalıların arasına bakabiliriz. Ben bir şey görmedim ama umarım bir şey geçmemiştir. Aha, bizim adam orada. Dünkü konuştuğumuz adam zaten bu. Merhaba, yolda fikrini değiştirip gelmeyeceğini düşündüm. Bunun böyle olmamasına sevindim. Gece vardiyasına yeni başlayanlar genellikle gerginleşirler. Yolda biraz atıştırmalık aldım. Tamam, işimize dönelim. İş kolay değil. Müşteri geliyor, merhaba diyor, siparişi alıyor. Önemli olan memnun kalması. Sık sık geliyorlar mı? Aslında hayır. Geceleri insanlar genellikle parklarda yürümektense uyumayı tercih ederler. Umarım gece kolay geçer.
Sipariş toplamak kolaydır. Masanın üzerine bir çanta koyarsın. Olan her şeyi içine koyup alıcıya verirsin. Önemli olan parayı almayı unutmamaktır. Zararına çalışmak istemiyorum. Evet, her şeyi temiz şekilde yapacağım. Bunun dışında özel bir şey yapmana gerek yok. Asıl önemli olan çöp bırakmamak. Bunun için büyük cezalar var. Ve sana tavsiyem kapıyı her zaman kapalı tut. Burası güvenli değil mi? Fazla düşünme. İşte anahtar nokta. Vardiyan sabah 6'ya kadar sürüyor. Asıl işin müşteriyi mutlu etmek. Başka bir şey değil. Herhangi bir şey olursa ben müsait olurum. Numarayı biliyorsun. Her şey iyi gidecek. Merak etme. Yani umarım her şey iyi gider. Ve umarım katil de sen çıkmazsın. Hemen geldik yerimize. Kapıyı da kapatalım. Başlayalım işimize. Burada bir tutorial var. Ne istiyorsa çantaya koy. Ondan sonra adam sat diyor. Oo, merhaba, hoş geldin. İyi akşamlar. Burada yeni misin? Seni burada hiç görmemiştim. İyi akşamlar. Evet, buraya yeni alındım. Sadece dolaşıyorum. Uyuyamıyorum. Doktorumun isteği gece havası almam. Sana ne verebilirim? Biraz su ve 2 elma lütfen. Hemen geliyor beyefendi. Hazır, buyurun. Buyurun. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Merhabalar, merhabalar. Soda 2 şişe. Adam bir şey demeden direkt ne istediğini söyledi. Bir dakika. Yeni olmalısın. Bir yüzü asla unutmam. Evet, buradaki ilk günüm. Her gece buradan yürürüm. Acaba bu işte ne kadar dayanacaksın? Bu sorulacak tuhaf bir şey. Neyse, hemen ben şu adama sodasını vereyim. Buyurun. Biz yine mi Japonya'dayız? Bu markalar ne böyle? Gerçi Japonya'da olsak çekik gözlü insanlar gelirdi. Merhabalar beyefendi, hoş geldiniz, hoş geldiniz. İyi akşamlar. Oo. Gece vardiyası mı? Bu mekanın daha önce hiç karanlıktan sonra açık olduğunu görmedim. Evet, 7/24 açığız. Ne istersin? Süt, konserve yiyecek ve ekmek lütfen. Sabahın erken saatlerinde işte önemli bir toplantım var. İşleri mahvetmemeye hazırlanmalıyım. Buralarda mı çalışıyorsun? Parkın arkasındaki binada çalışıyorum. İlk defa bu kadar erken geliyorum. Önemli bir şey bitirmem gerek. Son teslim tarihleri için yaptığımız şeyler. Neyse, siparişin için teşekkürler. Acaba ne zaman normal olmayan birisi gelecek? Oh shit, ne oluyor? Merhabalar beyefendi. Buranın sahibiyle konuşmam gerek dedi bizim karakter ama önümüzde birisi duruyor. Işıklar kapandı. Ne yapmam gerekiyor? Sadece 1, 2, 4 düğmelerini kaldır. Nerede? Kioskun arkasında jeneratör var. Anahtarlarla jeneratörü aç. Pekala. Beyefendi? Ben istifa etmek istiyorum. <laughs> 1, 2 ve 4. Sonunda. Oha. Hey hey, ne oluyor? Birisi koştu lan. Ne tuvaleti ya? Ananı. La patron bir anda öyle gelinir mi? Mark, günaydın. Bana elektrik kesintisi hakkında yazdıktan sonra seni kontrol etmeye karar verdim. Orada yanlışlıkla kendine zarar verip vermediğini görmek için. Haha, komik mi lan? Söylediğin her şeyi yaptım ve güç geri geldi. Ne olursa olsun bugünlük vardiyan bitti. Eve gidebilirsin. Ben burada kalıp arkanı temizlerim. Yarın aynı saatte geri gel. İyi günler. Neden bu kadar kötü hissediyorum? Yüzümü yıkayıp dinlenmek istiyorum. Bu gece hiç uyumadım. Hala düzelmedik ama.
Wow. Bu da neydi? Stacy? Hell no. Ben Stacy'nin öldüğünü görmek istemiyorum. Demo'yu bitirdin. Yeah. Ve sıradaki oyunumuz Güvenlik Kabini. Oo, 1996. Hadi ama bu oyunun ekranı neden kare? İş kuralları. Arabadaki kişiyle mutlaka konuşun. Burada çalışıyor olmalı. Kişinin aracının ön tarafındaki plakasını kontrol edin. Eğer kişinin plakası personel kayıtlarında varsa içeri alın. Eğer kayıtlı değilse kesinlikle dışarı çıkmasını söyleyin. Kapıyı sadece çalışanlara açın. Kişinin plakası kontrol edilene kadar kapıyı kapalı tut. O pekala, sanırım birisi geldi bile. Merhaba beyefendi, hoş geldiniz. Harika bir gece geçiriyoruz. İyi şeyler olacağını düşünüyorum. Beni içeri alabilir misin? Bakacağız, bakacağız. G1269R. Hemen bir listemize bakalım. Tamam beyefendi, siz listedesiniz. Leo N31. Hemen bakıyorum plakanıza beyefendi, lütfen bekleyin. Geçebilirsiniz. Pekala. Neredeyse hasta izni alacaktım. Ama bugün kaçırılmayacak kadar önemli. İçeriye ne zaman geleceğimi de haber ver. Good boy. Damn. Tamam pekala. Beyefendi galiba siz de listedesiniz. Şuradaki i mi yoksa 1 mi? 1 olması lazım. Adınız ne beyefendi? Neyse, umarım oradaki 1'dir. Yoksa şu an almamam gereken birisini almışımdır içeri. Biraz şöyle dolaşalım etrafı, bakalım ya. Bir tık kalitesiz. Ha, ve dolaşamıyormuşuz. Boş ver o zaman. Merhaba beyefendi, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yine gece vardiyası mı? Duydum. Bu gecenin çok fazla uzamasını beklemiyordum. En azından benim için değil. Ne oluyor? En azından benim için değil. İçeri girebilir miyim? Hemen bakalım beyefendi. Hemen plakanızı kontrol ediyorum. Tamam, siz de listedesiniz, geçebilirsin. Oo, birileri arıyor.
Error code 0 5 0
05 477 050 477.
7.
O ne demek ya? Evde oyun oynamayı tercih ederdim ama acil bir durum için çağrıldım. Beni içeri alabilir misin? Au 8 7 UI. Tamam. Senin de plakan listede var. Ben de şöyle çaktırmadan girebilir miyim? Giremezmişim. O ne ya? Sen kimsin lan? Neyse, şu an seninle ilgilenemem. Yine geç bir gece mi? Evet, aynı. Beni içeri alabilir misin? Tamam, geçebilirsin. Beyefendi bir sorununuz mu var? Neden orada dikiliyorsun? Alo, sana diyorum. Sanırım konuşmak istemiyor. İyi, ben gidiyorum. Telefonu açtığım gibi nasıl da gitti? Herhalde polisi aradığımı falan sandı. Bir anda bak, tam şu camda birisinin belirmesini istemiyorum. Dediğim gibi camı birisi tık tıkladı. Solda mı sağda mı arkamda mı, nerede bu? Oo, not bırakmış. Wow wow wow, ne oluyor, ne oluyor? Notu okuyacaktım, bir anda patlama sesi falan geldi. Bir saniye, telefonu açmadan önce ben bir şu notu okuyayım. Eğer yönetmen lanet olası işini yapmaya devam ederse testleri asla açamayız. Classified ile yalnızca kısa bir süre içinde tamamlayabiliriz falan. Değişik şeyler yazıyor da neyse. Merhaba.
Failure.
Sistem hatası.
Failure.
Hoş geldiniz. Sanırım birazdan mekan patlayacak. Nükleer bir şey üretiyorlar herhalde. Burası Nova Nexus HQ değil mi? Bugün ilk günüm ve biraz kayboldum ve geç kaldım. Beni içeri alabilir misin? Geç kaldığına göre sen buranın değilsin değil mi? D4T93. Hemen bakıyorum. Beyefendi, siz buradan değilsiniz. Hadi yolunuza. İyi geceler. Ya bu ses nereden geliyor ya? Hayır, ışık kapanmasın. Ve ben bir not daha gördüm. Heyecan bir koşuşturmacadır. Deneyi bitirmeye çok yaklaştık. Birkaç kaza yaşadık. Geçen hafta Natasha adında biri öldü ama bence hepsine değdi. Psikopat mı oğlum bu notları yazan? Yine telefondan bize ne diyor? Tamam, sadece nefes alma ve verme sesleri. Bak, o kadar açık bir alan ki. Her an ya buradan ya da buradan birisi çıkabilir. Oh shit. Tamam. Galiba görünmez bir şey. Ya da arkamı dönersem. Hayır. Bence polisi aramak için hala geç bir zaman değil. Oo, hızlı ol. Bana yardım et. Son cümle okunmuyor, anlaşılmıyor. R8O31. Bekleyin beyefendi. Tamam, içeri girebilirsin. Garipsin ama gerçekten de buradan çalışan... O sanırım az önce arabadaki birisi aradı beni. Bana yardım et dedi ve kapadı. Bir daha arıyor, merhabalar.
Emergency. Emergency.
Acil durum.
Lockdown system activated. Security weapons activated.
Tamam.
Oxygen levels reducing.
Güvenlik silahları.
Your families will be informed of your death. Emergency.
What the fuck? Ailen ölümün hakkında bilgilendirilecek falan. Kapasana oğlum girişi, niye kapanmıyor? Oo, birileri çıkmak için geldi. Tamam, sakin ol, açıyorum ya. Açıyorum, basma kornaya. Geç artık. Oğlum ya. The fuck? Arabanın üstüne neden ters bir şekilde araba düştü? Bir dakika, oyunun indirme yerinde oyunun 2 tane sonu olduğunu söylüyor ama YouTube'a girip baktığın zaman oyunda 7 tane son var. Ama her neyse, hepsinden önemli olan oyunun sonunda neden arabanın üstüne ters bir şekilde araba düştüğü. Gerçi indie korku oyunundan başka ne bekleyebilirsin ki?